Ya selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır sefer atmıyordum. Dedim eee, bu kadar aradan sonra bir bayram <laughs> şekeri verelim sizlere. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Yanımda Bülent abi de var. Bülent abi de benimle birlikte sefer atacak. Hep beraber hadi hayırlısı diyelim. Şöyle bir seferimize çıkalım. Tekrardan selamlıyorum sizlere. Bülent abi.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Onur'un da dediği gibi bayram öncesi e, güzel bir sefer atalım dedik. Beraber M P dörtlerimizi aldık. E, şöyle bir turlayacağız. Hem muhabbet hem sefer. Evet, başlıyoruz bakalım. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlısı diyelim.
Evet. Ben gece, ben de gece yani Onur şey şu anda.
Ben de saat kaçmış ben onu merak ettim.
Oyunda şu anda beş kırk yedi sabaha karşı.
Ben de, ha, ben de sabah sekiz kırk beş ya.
Yol da vermiyorlar ya. Ulan
Bu yeni güncelleme bayağı iyi olmuş ya.
şirketten tabii tabii.
Sesler, mesler.
Yani
Bayağıdır uzak kalınca ne mod kaldı ne bir şey kaldı ya.
oyun şimdi ilk haliyle hiç alakası yok yani. Çok çok değişti.
Evet. Yani grafik modu varmış gibi şu anda.
Aynen.
Baktığımda. Ben bayağıdır bakmıyorum. Forumada giremiyorum ya abi. Bu Türkiye haritası ne alemde?
Evet.
Var mı gelişmeler bayağı?
Türkiye haritasında şöyle diyeyim, eee, bir şey izindeler şu anda.
Ha, tatil yapıyorlar.
Biraz çalıştılar. Eee, tatilde yani Yılmaz.
Yapsın abi abi.
<laughs> Adam hak etti canım. O kadar yoğun çalışmadan sonra tabii ki yani.
Yoruluyor ya. Kolay değil.
Devam devam edecekler tabii.
Lan!
Hop aman.
Şerefsize bak ya. Abi başlar başlamaz Bismillah kaza ya.
Şeyler çok değişik davranıyorlar yalnız işte A I'ler artık.
Abi şöyle söyleyeyim. Yol benim dümdüz gidiyorum herif bağlantıdan hani otobandan direkt dönüşe geçiyor.
Aynen. Direkt çıkıyorlar evet.
Ya şaka gibi Allah'tan araç hasar aldı da yük hasar almadı ya.
Şimdi Mercedes'i de gerçek logosuyla kullanınca çok daha güzel oldu yani.
Evet çok güzel.
Normalde orada durup beklemesi lazım aracın ama bağlantıdan çıkıyor. Yoldakini
Şimdi evet şehir içinde bile mesela sen ana yoldan gidiyorsun. Tali yoldan adam zırt kırıp çıkıveriyor birden.
vallahi dedim ya, dakika bir gol bir abi.
Hani çok agresif e, hareketler oluyor. Yani onu bir tür onu tutturamadılar ya. O ayar bir, bir türlü tutmadı yani.
Evet.
Bir tarafı düzeltirken bir taraf bozuldu sanki.
Aileleri hiçbir zaman düzgün yapamadılar ki.
Hmm, Yapamadı evet. Mercedes'te bu dijital şey de var, gösterge de var artık Onur. Ee, I tuşuna bastığın zaman tabii e,
Aa, hızı dijital olarak ben şimdi fark ettim abi, yol bilgisayarına yeni baktım. Çok güzel bir olay.
bu araç bir de e, güzel tarafı benim hoşuma giden tarafı seri hızlanabiliyor yani böyle e, yük ne olursa olsun yüksek hızlara çabuk çıkıyor.
Aracın görüntüsü falan çok hoşuma gitti benim ya.
Görüntüsü de güzel tabii evet.
Yani orijinal interior'ı bile çok güzel yapmış adamlar ya.
Aynen. O maun kaplama falan var özel ekstra.
Evet. Eks- ekstra bir interior indirmene gerek yok ama akse- aksesuar için indirdim.
Yani aksesuar olabilir işte işte bayrak indirebilirsin veya işte değişik ufak tefek görüntü.
Evet. Ama şu an makine gayet iyi benim. Bayağıdır oyunu da açmıyordum. Hem kayıtta hem yüzde dört yüz ölçeklemede otuz beş F P S falan veriyor ya.
Hmm. Oo çok iyi.
Evet. Şu an bir de kayıt yapıyor. Demek ki abi şeyi düzeltiyorlar yavaş yavaş. Oyun motoruna şey yapıyorlar biliyorsun, önceden yirmiye falan direkt düşüyordu kayıt yaparken.
Şimdi tabii her güncellemede e, görüntüyle ilgili de yapıyorlar mutlaka. İyileştirmeler oluyor. İşte yapamadıkları tek şey şu e, gece gündüz olayını bir tam ra- randımanlı hale getiremediler.
Evet. Evet. Çok saçma saatlerde hava kararıp aydınlanıyor ya.
Ben de onun için bir tane mod indirdim. Küçük bir mod.
Ha.
Akşam altı buçuk gibi hava kararıyor. Sabah altı buçuk gibi aydınlanıyor. Yani gece gece seferleri çok zevkli oluyor.
Oo, çok güzel. Biraz daha gerçekçi.
Evet.
Ya bir de gece seferi de çok güzel oluyor bu oyunda.
Aa, evet.
Bir de makul hızlarda gidersen önündeki araçların e, şeysi çok tatlı oluyor böyle.
Dedim ya ben bayağıdır girmeyince ne mod indirmişim ne bir şey var.
Ya kayda değer çok e, önemli modlar yok zaten.
Eskisi gibi.
E, Eskisi gibi evet.
Eskiden çok mod vardı ya.
Özellikle bu görüntü modu yapanların birçoğu bu işi ya bıraktı ya da <laughs> başka yerlere yöneldi. Çünkü oyunun e, son hali yani görüntü moduna hiç ihtiyaç duymuyorsun.
Aynen. Ya bir araç modları zaten bizde en çok tutan da abi.
Evet evet. Ya bizde interior olsun işte bu görüntü, ses onlar.
Değil mi? Ses olsun. Bayağıdır da oynamıyordum. Özlemişim abi ya valla.
O öyle uzun süre ara verip de başlayınca çok güzel oluyor. Sıfırdan yeni başlamış gibi.
Evet. Mesela bugün bütün gece oynarım herhalde. <laughs>
<laughs> Oturdum da kalkmazsın dediğin gibi.
Yok abi.
Sarıyor çünkü.
Vallahi. Sabaha kadar oynar. Sabah namaza gider geliriz herhalde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tabii tabii.
Bayramda da uykulu gözlerle <laughs> gelen misafirlere.
Destek kullandık.
<laughs> Evet.
Çift ses seferi yüzüz.
Evet.
Bayramda tatil matil var mı abi? Kaçacak mısınız bir yerlere?
Bayramla ben buradayım yok. Ee, bayram sonu izne çıkıyorum zaten.
Ha,
Senelik izne evet. Bayramda bağladım yani izni.
e, çok güzel.
Ee, böyle kafada bir şey yok.
Tatil matil düşünüyor musun bir yerlere?
Öyle bir düşünce yok bu sene. Nasip diyoruz bakalım. Kafaya bir şey eserse atlar gideriz.
Ha, o da var.
Hmm.
Ama bayramda zaten gidilmez abi hiçbir yere ya.
Yok. O zaten iki gündür çok yoğun bizim burada şehir içi trafiği bile yani belli oluyor yani yola çıkanlar falan.
Trafiği dert, bilmem neyi dert. Ha, ben yıllar öncesinde bir İzmir'e gitmiştim abi. Yine bir Ramazan bayramıydı. Ailece gittik.
Hı hı. Evet.
O zaman Fiesta vardı bende. Dediler ki hani bayramın son günü çıkalım dönelim dedim. Bayramın son günü çıkılmaz. Bir sonraki gün çıkalım.
Aynen, aynen.
Ya işte dediler iş var güç var. Ya dedim ara bir gün izin al. Yani bu kadar basit.
Bir gün tabii, bir gün mazeret falan tabii.
Çok zor değil. Koymaz bir gün izin. Yok işte çıkalım falan. Gündüz on ikide çıktık abi, sabah beşte İstanbul'a geldik.
Yani bir de onun yorgunluğundan bir de işe gidiyorsun.
Hesapla yani İzmir'den yedi sekiz saatlik yol.
Hiçbir randıman alamıyorsun.
Ya ben tek şofördüm abi hesapla. Başka şoför yok.
Ya.
Olan bana oldu ya.
<laughs>
Hep geldim leşim çıkmış. Bir de yağmur yağıyor abi bir yandan. Hava da sıcak, camlar buhar yapıyor.
Oo, of of. Of. <laughs> Eyvah eyvah.
Bakıyorsun klima çarpıyor. Ya ben böyle bir işkence görmedim o zaman ya.
<laughs> Full işkence desene. Hani
E, e- eve geldim şükür namazı kılacaktım.
<laughs>
Ondan sonra dedim bayramda mı? Tabii be kardeşim. Bayramdan iki gün önce yola çıkacaksın.
Yok yok.
Hareket değil.
Tabii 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 tabii.
Bayramdan iki gün, üç gün önce yola çık. Bayram sonra ha, bayramdan bir gün
Bir gün sonra gel. E, ya bir gün sonra gel, yollar şey gibi olur, bomboş olur.
ya bir gün sonra ya bir gün önce.
E, aynen.
Son güne bırakmayacaksın asla.
Son güne kalmayacaksın, evet.
Son gün abi özellikle Anadolu tarafından geliyorsan komple sıkıntı abi İstanbul'a.
Evet.
Mesela şu an Edirne Çanakkale yönüne doğru git tatile. Mis bomboş yollar.
Hı hı. Ha, o tarafa giden pek yoktur.
Ha, ama Anadolu dediğin an yani İstanbul'dan Anadolu yakasına geçtiğin an bitti.
Bittin, doğru doğru.
Vallahi Türkiye komple çile ya.
E, daha bugün diyordu galiba yirmi ölü Arife gününden, altmış yaralı falan.
Abi Allah diyorsan yani abi sıkılıyor artık yolda. Oyalanıyorsa bir yerlerde, trafiğe yakalanıyorsa trafik açıldı mı abi? Allah ne verdiyse basıyor adam. Şey gibisinden ne derler ona?
Ha, yani yaydan okta kurtulmuş şey gibi.
Ha, bir an önce gideyim gibisinden. Bu sefer demiyorsun kardeşim.
Evet.
Yani acele giden ecele gider.
Aynen aynen.
Yapma yani. Ha, hayatta öyle şey yapmam. Arabada hani tek başınaysan tamam kardeşim hızını yap git. Boşluğa uç uçacaksan. Ama karşıdan gelenin
Başkalarına bari şey yapma, değil mi?
yapıyorsun ama bir de arkada çoluğun çocuğun var.
Ee, o
Hani kendine acımıyorsun onlara acı.
işte başka insanların da canına kastetmiş gibi oluyorsun. O hiç iyi değil.
Yani uzun yolda abi hız yapılmaz ben her zaman söylerim. Ha çıkarsın otobandır. Önünü görürsün.
Heh,
Araban da sağlamsa basarsın kardeşim.
o zaman o zaman olur tabii.
Hani dandik dundik araçlarla abi olmayacak hızlar yapıyorlar.
Şimdi yola çıkıyor dediğin gibi Hacı Murat <laughs> yüz on yüz yirmi adam motor patlayacak neredeyse böyle.
Abi yani
Ama adam bırakmıyor, basıyor. <laughs> Ya ne gereği var kardeşim yani.
abi, dedim ya altındaki araca güveneceksin. Yani dört tane lastik parçasına bağlı hayatın ya.
Aynen ya.
Bildiğin lastik abi ya. Ha dediğim gibi alırsın sapasağlam lastiğini. Araban olur bıraktı sağlam bir araba.
Heh, bakımları fulldür. Her şey tamamdır.
Atıyorum Audi'sidir, Mercedes'idir, B M W'sidir.
Evet. Tabii.
Bu adama zaten koymaz. Neden? Araba sağlam, fren sağlam. Adamlar ona göre şeyini yapmışlar.
Tabii tabii.
Yol tutuşu vesairesi bilmem nesi. Bir yerden sonra şoförlük de yetmiyor.
Gayet tabii. Ee, şoförlük bir yere kadar.
Yani istediğin kadar şoför ol.
Ondan sonra araç e, aracın bütün şeyleri önem kazanıyor.
Tabii abi. Bizde kazaların olma sebebi. Herif yağmurlu havada da kuru havadaki gibi gaza basıyor. Sanki araç aynı hızda duracakmış gibi.
Evet. Hatta daha da hızlı gidiyorlar yağmurda.
Yani öyle.
Böyle.
Eskiden TÜRK ilk geldi Türkiye'ye biliyorsun. Bir ton araba kaldı. Belediye yani devletin kendi araçları bile geçemedi.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra esnettiler. Niye Türkiye'de adam akıllı ne servis var ne bizim insanımız aracına bakıyor ne şey yapıyor. Aa, yani aa, Allah'a emanet gidiyor abi herkes.
Oo, evet. Ee, Şimdi ondan sonra bir sürü şey türedi zaten.
Sanayilerde. Getirin aracınızı hazırlayalım muayeneye.
Abi hazırlamayı geç.
İşte
Adamlar ben lastik kiralayanını gördüm ya. Adam lastikleri dandik otuz lira kırk lira verip muayeneden geç.
ya lastik kiralıyorlar. Ondan sonra o e, yangın tüpü kiralıyorlar mesela. İlk yardım çantası kiralıyorlar. beş lira on liraya.
Senin aracın, bunlar senin aracında zaten olması gereken şeyler. Yani kiralamak ne demek ya?
İşte göz boyamak, kendini kandırıyorsun.
Evet işte. Yani aracında bir yangın çıksa ne yapacaksın? Allah göstermesin. Yani kira bizimki.
Evet. Abi beş liraya kirala da şu yangını söndüreyim mi diyeceksin geçene.
Ö- Öylesin abi şey yapacaksın ya.
<laughs> Abi yani
Bak, aracında yok mu? Yok. Sen muayeneden nasıl geçtin kardeşim? Kiraladın mı? Tamam. Kes cezayı. Sağlam bir cezayı yapıştır bak.
evet.
Pahalı bir şey değil ya. yirmi lira otuz lira bir şey ya.
Aynen ya.
Al koy yani canından değerli mi ya?
Onur benim otuz kilometre kadar bir yolum kaldı.
Ben geldim sayılır abi. Benim ne kadar kalmış bakayım? Bir kilometre.
Hmm. Yani arada zaten yirmi otuz kilometre fark vardı mesafe olarak.
Ha, aynı anda gelmişiz işte abi.
Demek ki evet.
Ha bak şehir içine girdim. F P S düştü şehir içlerinde kapı.
Ta şehir içinde düşüyor canım mutlaka.
Siz aldınız değil mi Skandinavya D L C abi?
Aldık. Ben zaten ilk çıktığımda aldım.
Ha.
Tabii. Çok da güzel. Orada şeyler var. Otomatik geçişler var mesela gişelerde.
Ha.
Tabii. Ee, birkaç tane e, peronu otomatiğe ayırmışlar. Mesela direkt geçiyorsun.
Var.
Evet, H G S gibi bizdeki. Hemen parayı kesiyor. Cırt. Devam ediyorsun hiç durmadan.
Ya bu arada ben dosyayı nereye bırakacağım burada ya? O dosyayı bırakacağın yer hiç belli olmuyor ya.
Ya değil mi? O oyunla ilgili bir sıkıntı herhalde ya. O silik çıkıyor çok şeyler.
Evet.
Ben de şehir içine geldim. Bir kilometre kaldı.
Bırakacağım yeri çözemiyorum. Sadece bir tane ok var. Öylesine bir gireceğim bakayım. Belki tuttururum. Yok. Burasıymış. Tutturamayacağız galiba.
Aha. Şansa baba tutturdum ha. Vallahi tutturdum. <laughs> Dur bakayım.
Tamam.
Oh ben getirdim. Aa. Hah, tamamdır. Bakalım S S alacak mı? Ekran görüntüsü aldı. Şöyle bakayım. Hop yanlış yaptım.
Evet, ben de geldim şirkete. Şimdi bazı yeni dorseler var. Sen de fark etmişsindir onu.
Ha aynen. Ama daha kullanmak nasip olmadı ya. Şimdi
Valla ben aracı yanaştırma uğraş, uğraşmayacağım hiç. Hiç gözükmüyor çünkü. Hemen bir selam verip. Evet arkadaşlar, ben yükümü teslim ettim.
Oo, çok büyük çekmişim ya. Boyut beş gigabayt olmuş.
Evet, başka seferlerde görüşmek üzere diyorum.